Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olur isek, Türkiye'de bulunan birçok YouTube kanalının dile getirmediği veyahut da unuttuğu e, fakat her gün sıkıntı çektiğimiz bir konu hakkında bilgim doğrultusunda dilim döndüğünce bir, e, kendi düşüncelerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Evet, malumunuz birçoğumuz büyük şehirlerde yaşıyoruz, şehir merkezlerinde yaşıyoruz ve bunun paralelinde düzensiz bir göç halindeyiz ülke olarak. Peki bu bizlere neler kazandırıyor, neler kaybettiriyor kısmına geçtim. Şu anda kanalımızla ilgili olan kısmına geleceğim. Trafik keşmekeşi, trafik yoğunluğu ve bunun paralelinde arkadaşlar ikametgah ettiğimiz yerlerdeki otopark sorunu ile ilgili sizinle bilgi vermeye çalışacağım. Evet, malumunuz e, İzmir'de oturuyorum biliyorsunuz. Türkiye'nin üçüncü büyük şehri ve e, her gün nereden baksanız e, hafta içi her gün on beş yirmi kilometre gidiş, on beş yirmi kilometrede geliş, toplamda otuz kırk kilometrelik bir yolu kat ediyorum. Her ne kadar toplu taşımayla da olsa. Ve yoğun trafiği her günde çekiyoruz arkadaşlar. Ki Türkiye'nin üçüncü büyük şehri İzmir olmasına rağmen arkadaşlar, ki İstanbul'u, Ankara'yı hiç dile bile getirmek istemiyorum arkadaşlar. Hele hele bir en ufak bir yağmur yağsın. Bir de e, yazda havalar soğuk gidiyor biliyorsunuz kış aylarında ve bunun paralelinde soğuktan dolayı don olayları, gizli buzlanmalar veyahut da kar yağışları her ne kadar İzmir'de olmasa da gene de nadiren de olsa oluyor. Ve bunun paralelinde e, kazalar, dikkatli sürücülerin yapmış olduğu kazalar, acelecilikler ister istemez trafiği kilitliyor arkadaşlar. E pekala, bunun çözümü nedir diye sorabilirsiniz. Ve bence arkadaşlar bu konuda zaten ülke yetkililerinin, il, ilçe yönetimlerinin sorumsuzluklarını bir yana bırakalım arkadaşlar. Çünkü neden? Gerçekten e, örneğin bir sinyalizasyon sistemi yapıyorlar. Lamba sistemi, trafik lambası sistemi düzensiz bir şekilde yapıyorlar. Ya da e, bunun yanında bir yol yapılıyor diyelim ki.
E, köstebek yuvası misali. Bunu yani birçok il ilçe merkezlerinde katabiliriz. Ana yolları da, ana arterleri de katabiliriz arkadaşlar. Bir de sürücülerin dikkatsizce araç kullanmaları, eğitim tam eğitim almadan direksiyon başına geçmeleri de bu işin tuzlu biberi oluyor. En basiti ben size bir şey söyleyeyim. Ya iki dakikalık, örneğin hani trafik lambalarında iki dakikalık hani sarıdan geçme olayı ne kazandıracak ne kaybettirecek? Size soruyorum. Bir de arkadaşlar o kadar çok artık saygı, sevgi, hoşgörü olayı bitti ki insan bizlerde. Adam yol vermiyor. Ne e, karşısındaki araca ne de karşıdan karşıya geçmeye çalışan yayaya. Gerçekten biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? He? Nereye gidiyoruz? Yani bu aceleciliğimiz, bu egoistliğimiz, bencilliğimiz yani. Bu e, burnu Kaf Dağı'nda oluşumuz nereye gidiyor bu böyle? Size soruyorum. Yani senin o iki dakika yapacağın fren bir hayatı kurtarabilir. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan vatandaş görmeyebilir. Ayağında ortopedik sorunu olabilir. Veyahut da e, hasbelkader bir şekilde dışarıya firar etmiştir. E, zihinsel engellidir. Veyahut da çocuktur. Yani örneğin mahalle aralarında da, örneğin şu anda benim oturduğum yer mahalle arası, sokak. Ve burada sanki Formula bir pistindeymişçesine, affedersiniz mahlukatça diyeyim artık, hayvanca demiyorum, basmak nedir? Ya bakın, ara sokak, çocuk çıkabilir. Hadi hayvana saygımız yok. Hayvan hakları diye bir şey de yok aslında baktığımızda ülkemizde. Ama çocuk ya çocuk, yani şu sokak arasından çocuk çıkabilir. Veyahut da bir araba aniden kapısını açabilir. Yani nereye gidiyorsunuz bu şekilde mahalle arasında? Diğer bir husus, bu benim sanayide çok karşıma çıkıyor ki Ben size şunu da söyleyeyim. Hastanede yattığımda bu fizik tedaviden dolayı benim Çiğil, yeni yapılan Çiğil Devlet Hastanesi'nin yanında Atasanayi var. Otosanayi. Ve orada gecenin bir vakti yüksek müzik dinleyen mi dersiniz? Lastik yakan, drift yapan mı dersiniz? Ne derseniz deyin. Ya bu kadar düşüncesiz mi olduk ya? Ya hastane yanındasın sen ya. Sen hastane yanında, yani orada senin bir tanıdığın yoğun bakımda olabilir vesaire olabilir. Yani akıl fikir versin yani, başka bir şey demiyorum. Bu kadar duyarsızlık olmaz arkadaşlar. Olmaz. Olamaz yani. Biz ne zaman kendi benliğimizi kaybettik bu denli? Biz ne ara bu kadar e, mahlukat bir toplum olduk? Bencil bir toplum olduk. Gelelim şimdi bunun paralelinde yoğun trafikle beraber bunun yöntemleri ne olabilir? Arkadaşlar bir kere yollara gerçekten düzensizce, özellikle bu e, ara yollarda düzensiz bir şekilde çiftli park yapanlar ana yol üstünde bakın. Yani bu örneğin ben size basit bir örnek vereyim en basitinden. E, ben Çiğli'ye örnek vereceğim size. Çiğli Maltepe girişini örnek vereceğim. Oraya çift yönlü park ediliyor. Pekala bu park şeyinde ne oluyor? Size soruyorum ben. Yani ki iki tane otobüs geçemiyor. Ya devlet yetkililerinin o yolu tek yön yapması lazım. Yukarıya çıkış veyahut da aşağı iniş şeklinde. Veyahut da komple toplu taşımayı o yolu kapatması lazım arkadaşlar. Bahsettiğim yer dediğim gibi Çiğli'de Maltepe Paşa Kule girişi. Bakın. Ki buna benzer bir sürü yer var arkadaşlar. Yani e, düzensiz park veyahut da insanların tam eğitim almadan, tam pişmeden abiyane tabirle direksiyon başına geçmesi ki orta şeridi işgal edip tın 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 gidip arkasında dünya kadar e, konvoy oluşturması da ayrı bir cabası işin. Veyahut da sol şerit iş, ihlalleri. Yani hakikaten insanoğlu olarak madem yavaş gidiyorsun, sağdan yavaş yavaş git arkadaş. Yani arabanda problem olabilir, eyvallah. Acemi olabilirsin, eyvallah. Veyahut da yolu bilmiyor olabilirsin, eyvallah. Bunların hepsine eyvallah. Ama sen gidip de otobanda veyahut da üç şeritli bir yolda orta şeridi işgal edersen sol ve sağ şerit bomboş iken orta şeritte dın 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 gidersen bu iş bu şekilde olmaz arkadaşlar.
İğneyi ilk önce kendimize, çuvaldızı başkasına batıracağız arkadaşlar. Bu bir kere kesin. Bunun yanında devlet yetkililerinin, örneğin mesela o Çiğli yerine örnek vereceğim gene. Gene böyle hafiften e, yolları yani e, biraz daha genişletebilirler. Çünkü artık büyük şehirlerde İstanbul, Ankara ve İzmir gibi yerlerde maalesef üç gidiş üç geliş gerçekten işe yaramıyor. Bir de bunun yanında İzmir'de olsun, İstanbul'da var mı yok mu bilmiyorum. İzmir'de Altın Yol'da mesela e, bir öne sabahları Karşıyaka'dan Konak tarafına, yani kuzey yönünden güney yönüne, akşamları da güney yönünden kuzey yönüne, yani bu Alsancak Konak tarafından Karşıyaka tarafına gidiş yönüne ters şerit açılıyor arkadaşlar. Bu da ayrı bir şekilde trafik kilitleyen unsurlardan birisi. Onun yerine kamulaştırma yap, yolları genişletirsin. Örneğin o Çiğli'de yapılacak en basit bir mantık var. Ya park yasağı koyacaksın yol boyu, boydan boya ara sokaklara park ettireceksin. Veyahut da e, toplu taşımayı olduğu gibi kapatacaksın o yolu. Ya da tek şerit yapacaksın veya kamulaştırmayı alıp ikişer sıra alıp oradan tıraşlayıp o evleri yıkıp adam akıllı geniş yollar yapacaksınız. Yani bunun başka yolu yordamı yok arkadaşlar. Örneğin mesela aynı olay memleketim olan Milas'ta da var. Maalesef üzülerek söylüyorum bunu. Maalesef var. Yani arkadaşlar biz nereye gidiyoruz böyle? Yani bu öyle düzensiz bir göç, düzensiz bir nüfus artışı, düzensiz bir e, kirlilik, hava kirliliği, düzensiz bir vurdum duymazlık, her şey desem bizde. Örneğin mahalle arasında ya şu, biz buraya doksan yılında taşındık arkadaşlar. Bakın doksan yılında. Önceden tek tük araba vardı şu mahallede. Şu anda köşe kapmaca oynuyoruz resmen. Yani bir yere kapıp da park edebilmek için, yoksa ta sokağın ilerisine park edeceğiz. Veyahut da geriye bir yere park edeceğiz ki geride de yer yok yani arkadaşlar. Yani bu hale geldik maalesef. Ve bir de arkadaşlar ben size şunu da söyleyeyim. Mesela bizim evlerde e, iki, yani bu sokak alttan iki grubun evi, üstten iki grubun evi şeklinde. Yani e, iki aranın evi gibi düşünün. Yani şu bir iki, alttan da bir iki şeklinde. Fakat bir üst sokak dar olduğundan dolayı Oradaki kişilerin araçları da bu geliyor buraya koyuyor. Bu yetmiyormuş gibi bir de herkesin evinde ikişer tane, üçer tane araba olunca ister istemez e, maalesef park edecek yer bulamıyoruz. Bir de bunun yanında arkadaşlar merdiven önlerine, tam köşe uçlara gibi vurdum duymazca veyahut da yolun ortasına veyahut da çift şekilde park edecek şekilde park edilmiyor mu? O iyice artık işin tuzlu biberi oluyor arkadaşlar. Bir de Çiğli Belediyesi şunu çok yapıyor arkadaşlar. Mesela bakın sokak aralarında pek kaldırımlar kullanılmıyor arkadaşlar. Şu sokakta mevcut olan sokakta size şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Durun bir saniye. Bakın şu sokaktaki merdiven kaldırımlar gerçekten kullanılmıyor. Mesela Çiğli Belediyesi bu kaldırımları tutup da biraz küçük tutsa çift sıra park yapılabilir ve geniş bir şekilde de araçlar gelip geçebilir arkadaşlar. Veyahut da ileride bir yer var. Oraya ağaç dikeceklerini düzleştirsine paralel park şeklinde yapabilirler. Yani çözümler varken maalesef kendi seçtiklerimiz maalesef vurdum duymaz davranıyor arkadaşlar bu konuda. Üzülerek söylüyorum, vurdum duymaz davranıyor arkadaşlar. Yani ve böyle olduğu sürece yoğun böyle düzensiz bir göç artışı olduğu sürece trafik de kilitlenir. İnsanlarda saygı olayı da kalmaz. Bunun yanında arkadaşlar gerçekten de daha çok park yeri de ararız. Arabalarımızı vurur kaçarlar da. Yani akıllı fikir versin yani. Ve ben şuradan şunu da söylüyorum. Bakın ben eşime daha yeni ehliyet alıyorum. Fakat insan güvenemiyor. Yani ehliyeti alıyor. Ben ehliyeti aldım ya. Artık dünya benim deyip ya kaza yapıyor. Kendi canını hiçe saymadığı gibi, hiçe saydığı gibi karşısındakinin canını da güvenmiyor ve trafik canavarı yani birebir. Yani aynalı, özellikle bayanlar. Bakın cinsiyet ayrımcılığı yapıyor diyeceksiniz belki ama bayan sürücüler bu konuda gerçekten çok dangalakça davranıyor. Açık açık söylüyorum. Ya bakın arkadan araba gel, yani şu aynaları, bakın şu aynaları, yani soldaki dikiz aynası, sağdaki dikiz aynası veya yukarıdaki dikiz aynalarını Makyaj aynası değil bunlar arkadaşlar. Özellikle bayan sürücülere söylüyorum bakın. Bunlar makyaj aynaları değil. Ya şu arkayı bakıp da şu kapıyı açmak varken hiç bakmadan ya bana ne ya deyip açmak olmaz arkadaşlar. Olmaz yani. Hakikaten olmaz. Neyse arkadaşlar. Gene fazla konuştum. Videoyu vakit ayırıp izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için, beğenileri beğenip beğenmediğiniz için, olumlu olumsuz yorumlar yapıp yol gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim, saygılarımı sunarım. Ve bu konudaki görüş, düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten de mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.